Bugünkü videomuz bağış ve yardım alma işlemi nasıl yapılır onu size kısaca anlatacağım. Taşınır mal işlemleri tıklıyoruz. Giriş işlemi diyoruz. Bakın burada hemen iki sekme bağış ve yardım alma. Şurayı tıklıyoruz tip çeşidine, taşınır işlem fişi diyoruz sürekli. Malzeme ekle dediğimiz zaman listesinin videosunu yukarıda anlatmıştık. Burada kodu yazıyoruz. iki yüz elli beş nokta iki nokta bir yazdığımız zaman biz bilgisayar alacağız kurumumuza. Bilgisayar alacağız. Hemen iki yüz elli beşe iki bir yazıyoruz. Bakın burada bilgisayarlarımızı getirdi. Buradan hemen markasını seçiyoruz. Markası Acer olsun. Ara diyoruz. Bakın burada Acer marka bilgisayarlarımızı getirdi. Evet. Biz şuradan işlemcisinin özelliklerinin ne olduğunu şuradan bulduğumuz zaman hangi özellikte bilgisayar olduğunu bulduğumuz zaman hemen ne yapıyoruz? Üzerine tıklıyoruz. Malzeme ekle diyoruz. İşlem miktarı üç olsun. Birim fiyatı K D V dahil, örnek veriyorum on beş bin, bir, iki, üç. on beş bin olsun. Ambarı seçiyoruz. Kaydediyoruz. Tamam diyoruz. Bir de fotokopi makinesi alalım arkadaşlar. Aslında iki yüz elli beşe iki iki onların grubu. iki yüz elli beş iki bir bilgisayar, iki yüz elli beş iki iki yazıcılar ve fotokopi makineleri grubu. Evet. Nokta vuruşlu yazıcılar. Bizim burada şura yazalım. Fotokopi makinesi. Fotokopi makinesi yazdığımız zaman evet. Lazer yazıcılar, çok fonksiyonlu fotokopi makineleri. Evet, biz şuradan çok fonksiyonlu yazıcıyı tıklayalım ve malzeme ekleyelim. Örnek veriyorum. Bunun fiyatı da on bin olsun. Bir tane olsun. on bin ve kaydet diyoruz. Tamam diyoruz. Hemen burada dayandığı belge tarihi hangi gün alınmışsa faturası üstünde yazıyor. Onu bunun yine dayandığı belge numarası, fatura ise fatura, fatura bilgilerini yazıyoruz. Buradan işlem tipi kişilerden, bu kim bağışlamışsa kişilerden olsun. Buraya kaydediyoruz. Evet.
Tamam diyoruz. Ve onaylama işlemlerine geliyoruz. Evet. Onaylama işlemlerine geliyoruz. Üzerine tıklıyoruz. Bunun diyoruz. Yazdırıyoruz fişimizi, imzalıyoruz. Bunu muhasebe müdürlüğüne veya mal müdürlüklerine ne yapıyoruz? Teslim ediyoruz. Fişimizi onayladıktan sonra arkadaşlar şunu yapmayı unutmayalım. Onaylı taşınır işlem fişlerine geliyoruz. Giriş fişi ve üzerine tıkla V I F oluştur ve gönder. Evet. Sistemden muhasebe müdürlüğü ne yaptı? Fişimiz gitti. İmzalayıp mal müdürlüğüne teslim ediyoruz. Bağış ve yardım almanın kısacası özeti bu şekilde arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.